Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hot Wheels açılışı yapacağız. Bugün Ford Shelby Cobra Daytona Coupe modelini inceleyeceğiz. Bu arada diğer Gulf araçlarını da getirdim. Bir tane bu bordo renkli bir normal Cobra'mız vardı, üstü açık, onu da getirdim. Bugünkü aldığımız Ford aracı var. Önceki aldığım modeller de var. İki tane Ford aracı ve bir tane Porsche modelimiz var. Onları da inceleyeceğiz. Bu öncelikle kutu açılımını yapmadan önce şu aracı bir inceleyelim. Aracımızda ön far detaylarımız yok. Izgara detayımız yok. Izgaralar var. Yani led far detayları yapılmamış. Kaputunda bir havalandırma deliği mevcut. Tavanına kadar, kaputundan tavanına kadar turuncu şeridimiz var. Gulf dekalimiz var. Sağ tarafında Goodyear amblemi, Gulf dekali, yine bir havalandırma detayı, Hot Wheels logosu ve üç numarası mevcut. Su yeşili, su mavisi bir rengi var. Arka far detaylarımız falan filan yapılmamış. Arka tarafı sade. Araç patladığı zaman, aracın lastiği patladığı zaman bir yedek tekerlek koymuşlar. Yedek tekerleği var. Turuncu, mavi, bu arada mavi üzerine turuncu şeritleri ve siyah turuncu kenarlı siyah jantlarımız mevcut. Güzel bir uyum, renk uyumu olmuş. iki bin yirmi dört Hot Wheels Race Day serisinden bir araç. Yani birden ona kadar oluşan aracın beşincisi, yani on araçlıktan oluşan bir seri. Araç sayısı da bu serinin araç sayısı da beş, yani beşinci arabaymış. Kutu sayısı da yüz yirmi iki. Birden iki yüz elliye kadar oluşan kutu sayısı yüz yirmi iki. Yani yüz yirmi ikinci arabaymış. Arka tarafında da Hot Wheels Race Day iki bin yirmi dört, yani iki bin yirmi dört Hot Wheels Race Day serisine ait bir seri. Burada yine yarışçıların bir lisansı var. Goodyear dekali ve Gulf, yani bilmiyorum da gözükmüyor. Gulf sponsorluğu var. Official License Project olarak bir lisansı var. Güzel yapılmış. Ondan sonra dekaller falan, süslemeler. Muhteşem bir araç. Koleksiyonda sergilenecek en iyi arabalardan birisi. Evet, bu araç da bu şekilde. Önceden almış olduğum arabaları da inceleyelim.
İlk araçla başlayalım. Ford Shelby Cobra dört yüz yirmi yedi Ford Shelby Cobra bir araç. Aracımızda ön far detaylarımız yok. Logo detayımız var. Sinyal detayımız yok. Izgara, ızgara tarafı krom. Kaputunda turbo deliği, bir havalandırma deliği var. Kaputundan bagajına kadar bir beyaz şerit çekilmiş. Sağ tarafında bir yuvarlak yuvarlak var. Havalandırma delikleri falan filan var. Logo var. Hot Wheels logosu var. Arka tarafı puding. Detay yapılmamış. Yine bir koltuk demiri var. Yine şerit ve yuvarlak şeridimiz, yuvarlağımız mevcut. Yine sol tarafında bir yuvarlak mevcut. Yuvarlak var. Sol tarafında havalandırmalar var. Gayet çok tatlı, güzel bir araç. Bunu çok severek sergileyecek, sergilediğim arabalardan birisi. Koltuklar bu şekilde. İç döşemesi siyah, soldan direksiyonlu bir araç. Yine iki kişilik bir ailenin tatile kullanacağı arabalardan birisi. iki bin yirmi bir yılına ait bir araçtı. iki bin yirmi bir yılının arabası olduğu için almıştım ben bunu. Bir tane vardı. Bu da benim elime geçtiği için çok mutluyum ve çok severek sergiliyorum. Evet, yirmi T L'ye almıştım bunu Carrefour'dan. Evet, alt tarafı da böyle krom. Güzel yapılmış bir araç. Yani bence parasını hak ediyor. Evet, bu araç da bu şekilde. Silecek detaylarımız falan filan var. Her şey yapılmış arabada. Evet, bu araba bu şekilde. Diğer araçlara geçelim. bin dokuz yüz altmış beş Ford Mustang Fastback iki artı iki Fastback olarak geçiyor. Ön far detaylarımız yok. Sinyal detayımız yok. L E D far detayımız yok. Üst ve alt ızgaralarımız var. Kaputundan bagajına kadar lacivert ve turuncu şeritlerimiz çekilmiş. Gulf dekalimiz var. İç döşemesi siyah, soldan direksiyonlu bir araç. Yine iki kişilik yarışçıların kullanacağı pilot arabalardan birisi. Sağ tarafında yine Goodyear amblemi. Gulf dekali. E, turuncu şeridimiz var. Ford logosu var. E, yirmi numarası var. Hot Wheels logosu var. Her şey yapılmış arabada. Arka far detaylarımız yapılmamış. Stop detayımız yok. Plakalığımız yok. Arka taraf da pink. Turuncu üzerine siyah jantlarımız var. Oldukça güzel bir model. Bunu da on T L'ye almıştım. Bence parasını hak eden modellerden birisi bu da. E, koleksiyonumda çok severek sergilediğim arabalardan birisi.
iki bin yirmi Hot Wheels yani Speed Graphics, yani hızlı grafikler serisinden bir araba. Evet, ikinci diğer arabamız Porsche üç yüz elli altı Outlaw. Güzel model, yine bir klasik NASCAR'ların kullandığı na-, arabalardan birisi. Ön far detaylarımız yapılmamış. Ondan sonra arka far detayı yapılmamış. Sinyal detayı yapılmamış. İki tane küçük ızgaramız var. Bir benzin deposu var. Kaputundan tavanına kadar bir turuncu şeridimiz çekilmiş. Gulf dekalemiz var. altmış sekiz numarası mevcut. Sağ tarafında yine bir turuncu şerit. altmış sekiz numarası, Gulf dekali ve Hot Wheels logosu var. İç döşemesi siyah, soldan direksiyonlu bir araç. Yine NASCAR'ların kullandığı arabalardan birisi. İki egzoz çıkışımız mevcut yine. Yine Hot Wheels logosu, Gulf dekali, altmış sekiz numarası ve turuncu şeridimiz var. Bu çok severek sergilediğim araçlardan birisi. Evet, bu araç da bu şekilde. Yani üç tane Gulf dekalli aracımız oldu. Yani bunu da koleksiyonda çok severek sergilediğim arabalardan birisi. iki bin yirmi dört E case'inden ol-, olan bir araç. Yani diğer modeller de var ama onları daha bulamadım. İnşallah onları da bulursam açacağım. Yani, yani iki bin yirmi dört yılını toplamaya devam ediyoruz. Yani iste-, almamı istediğiniz modeller varsa, yani favori modelleriniz falan varsa yorumlarda belirtin. Ben seve seve onları da avlarım. Evet. Aracı açmaya geçelim. Evet. Aracımızda Gulf dekalimiz var. Kaputunda bir Gulf dekali var. Kaputundan tavanına kadar yine bir <clears throat> turuncu şerit çekilmiş. Izgara detaylarımız var. Izgara detayımız yok. Ön far detayımız yok. Led farlarımız detayımız yok. İç döşemesi siyah, soldan direksiyonlu bir araç. Yine iki kişilik NASCAR yarışçıların kullanacağı arabalardan birisi. altmışlı yılların, yetmişli yılların kullanacağı, kullanılan arabalardan birisi. Goodyear dekali var. Gulf dekali var. Yine bir havalandırma detayı var. Yine sağ tarafında bir tek egzoz çıkışı var. Turuncu şeridimiz mi yok? Turuncu şeridimiz var. üç numarası var. Hot Wheels logosu var. Ondan sonra bir benzin depomuz mevcut. Benzin deposu var. Arka far detayları yapılmamış. Arka taraf puding, ön taraf puding. Araç mesela yarışta kullanılırken lastik patlarsa diye bir yedek tekerlek yapmışlar. Arka taraf, arka cam tırtıklı. Güzel yapılmış bir araç. Yine yarışçı kafesleri var yine. Güzel yapılmış. Goodyear dekali var. Gulf dekali var. Izgara detayı var. Havalandırma bir detayı var. üç numarası ve Hot Wheels logosu. Bir de turuncu şerit ve egzoz çıkışımız da mevcut.
Jantlar yine beş kol. Yine klasik arabalarda olan jantlardan birisi. Alt tarafı da bu şekilde Nardo gri'li. Shelby Cobra Daytona Coupe olarak geçiyor. Yani Ferrari'ye benzer bir tasarım var. Yani güzel bir model. Koleksiyonda da çok severek sergilenecek arabalardan birisi. Esilecek detaylarımız var. Her şeyi yerlerinde yapmışlar. Evet arkadaşlar, bir Hot Wheels kutu açılımı videosunun sonuna geldik. Sonuna daha geldik. Eğer bu tür Hot Wheels ve daha fazla içerik videosu istiyorsanız videolara beğenip like atmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok olurum. Beni çok değersiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Hot Wheels ve daha fazla içerik videosunda görüşmek üzere. İyi seyirler.